Allah Allah. Ya Hulki Hoca hiç derse gecikmezdi. Bir şey mi oldu acaba?
Bilmem. Belki de birilerinin ahı tutmuştur.
Hulki Hoca?
O ne?
Yardım edin.
Hocam geçmiş olsun, neyiniz var?
Bilmiyorum, anlamadım ki.
Doktora gittiniz mi hocam?
Gittim gittim ama muayenehanenin kapısına sığamadığım için giremedim. Neyse neyse, geçin oturun. Sağ olun. Sağ olun. Evet çocuklar. Dersimiz kimya.
Eyvah! Hulki Hoca yakında öğretmenliği bırakıp Kapadokya'da balon olarak çalışmaya başlar. <laughs>
Hocam yardım edelim mi?
Nasıl edeceksiniz?
Mesela karnınıza bir iğne batıralım, havanızı alsın.
Çocuklar ayıp oluyor ama ha.
Uf, Hulki Hoca yine geç kaldı.
Ay Berna, resmen ahın tuttu kızım. Kim bilir neler söyledin adamın arkasından sınava almadı diye.
Koç, yanlış geldin galiba.
Yo, doğru geldim. Hulki Hoca'nın sınıf, fizik sınıfı değil mi burası?
Evet.
Hulki Hocanız gelemiyor. Müdür bey rica etti. Tek boş dersi olan bendim. Onun yerine ben gireceğim bu derse.
Niye gelemiyor hocam?
Sabah sizin kimya dersinden sonra koridorda ayağa kaymış. Yuvarlanmış. Okulun öbür tarafındaki spor salonunda ancak durdurabildik kendisini. Biraz başı dönüyor. O iyileşene kadar onun derslerine ben gireceğim. E, bu durumda da dersimiz fizik olmayacak. Kültür fizik olacak. Şimdi açın sıraları. Önce ısınma hareketleriyle başlıyoruz. Hadi. Kalkın. Ne oturuyorsunuz? Kalkın, size söylüyorum.
Aa, ah! Şu halimize bak, değerini bilemedik Hulki Hoca'nın.
Kim konuştu? Cenk. Bu yüz şınav tamamlansın, yüz tane de ceza olarak çekeceksin.
Of of!
Kim ofladı? Cenk. yüz elli oldu. Hadi bakalım geri kalanlar, bu yüzer şınavı tamamlayın. Daha iki yüzer tane mekik çekeceğiz.
Hocam ya, siz niye çekmiyorsunuz?
Çünkü ben hocayım. Ben çekmem, çektiririm. Hatta bu saçma sorundan dolayı sana iki yüz tane çektiririm, hayırlı olsun.
Ya!
Ee şansınıza küsün. Şurada bir boş dersim vardı, sayenizde o da gitti. İntikamımı da sizden alıyorum. Ceren'di değil mi isim? Şınavlar yüz elli oldu. Güle güle çek.
Hocam!
Hocam, bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Siz Hulki Hoca'nın son günlerde keyifsiz olmasının biliyor musunuz nedenini?
Ay, sizin haberiniz yok mu? İzmir'deki abisi çok rahatsızdı. Okuldan cuma gününe kadar izin alamadı. Şimdi de kendi rahatsızlığı yüzünden gidemeyecek. Yazık. Bu arada isim Ayşegül'dü değil mi?
Evet, biliyorum hocam. Şınavlar yüz elli oldu.
Aferin bak, kaptın sen bu dersi. Hadi durmayın.
Aa!
Tembellik yok arkadaşlar, hadi hadi. Daha mekiklere geçeceğiz lütfen hadi.
Aa! Aa! Oo. Hmm.
Ayşegül?
Ah. Ah.
Ayşegül, neyin var, ne oldu?
iki yüz şınav, dört yüz de mekik çektim Melda hala.
İyi de bugün sizin beden dersiniz yoktu ki.
Ama iki ders üst üste fizik dersi vardı. Ya Melda hala, ben çok yanlış bir şey yaptım.
Farkına varacağını biliyordum.
İntikam çok kötü ve pişmanlık veren bir duyguymuş.
Ve de bir şeyin sebebini bilmeden o konu hakkında fikir yürütmemek lazımmış, değil mi?
Evet, bir de Selda halamın gazına gelmek de çok yanlış bir şeymiş.
Nihayet sihirli güçlerini kullanma konusunda en önemli dersi aldın.
Bana yardım edersin değil mi?
Gel bakalım.
Siz hala burada mısınız? Boşaltın burayı, çabuk çabuk çıkın evimden. Ankara'dan eski kız arkadaşım gelecek. Evet. Çiçekler, mum ışığı, sanki bir şey eksik. Tabii ya. Güzel.
Orhan.
Şule, yıllar seni hiç değiştirmemiş. Hala eskisi kadar hoş ve güzelsin.
Teşekkür ederim. Dur sana şöyle bir sarılayım Orhan.
Yo yo dur. Bu ne acele? Güzelsin ama güzel olduğun kadar küstahsın da. Önce seninle biraz konuşalım. Otur Şule.
Sen eskiden benimle böyle resmi konuşmazdın Orhan. Yıllar seni çok değiştirmiş.
Evet, değiştim.
O yanındaki kedin mi?
Evet, can dostum. Söyle bakalım Şule, hangi rüzgar attı seni buraya?
Aşk rüzgarı Orhan. Ben seni unutamadım. Hadi gel birbirimize bir şans daha verelim. Ne dersin?
Şans mı?
Hadi gel bitsin bu hasret. Gel bana sarıl Orhan.
Yeter ki sen iste Şulem benim, biricik sevgilim.
Aa,
Olacağı buydu.
Orhan, Orhan sen şimdi kedi mi oldun?
Evet ama önemli değil. Sadece yüz seneliğine. Ara beni.
Koşmayın be. Yaz yaz.
Yandık ya. İki ders üst üste fizik canımız çıkacak yine.
Merhaba çocuklar.
Hulki Hoca.
Hocam geçmiş olsun, düzelmişsiniz.
Ya evet, dün gece öyle pırt diye iniverdi şişlik.
Hocam neşeli gördük sizi.
Nasıl neşeli olmayayım çocuklar, nasıl neşeli olmayayım? Ya ben size söylemedim ama abim çok hastaydı. Bu sabah telefonla konuştum, iyileşmiş.
Oo, süper.
Yani günlerdir o yüzden keyifsizim çocuklar. Size de yansıttıysam ne olur kusuruma bakmayın. Ha bu arada o sinirle yaptığım yazılı vardı ya. İptal ettim gitti.
En büyük Hulki Hoca. Başka büyük yok.
Çok mu özlediniz beni?
Evet.
Nasıl hocam?
Peki fizik derslerini?
Evet. Çok.
E hadi o zaman dersimiz fizik.